Hani diyorlar ya, Kur'an'ı anlayamazsınız. Yani Kur'an işte müteşabih ayetlerin diyor ya Ali İmran suresi 7. ayet-i kerimede. Müteşabih ayetlerin ardına düşerler onlar. Yani furu ayetlerin peşine düşerler. Birbirine benzeyen ayetlerin peşine düşerler. Ya onlara göre manası dar olan, yani manasını herkesin anlayamayacağı, çelişkili olan, müphem olan ayetlerin ardına düşerler. Onların tevillerini kendilerine göre yaparlar diyor. Yani halbuki evet bazı ayetler vardır ama Cenab-ı Allah da diyor ki bunu yalnız ben bilirim ve ilimde derinleşmiş olanlar ve diyor ayet-i kerimede ve ilimde derinleşmiş olanlar bilirler. Hiç kimsenin ilimde derinleşmiş olanların bile anlamayacağı bir kitabı, hani muhkem müteşabih, hadi muhkemleri vatandaş anlıyor. Müteşabih ayetleri ilimde derinleşmiş olmayan, mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin çok güzel açıklamaları var. İmam Maturidi çok güzel açıklamaları var Kur'an'ın üzerine. Ama öyle bir şey ki günümüzde artık yani bunları söyleme ihtiyacı hissediyorsunuz. Muhkem ayetleri, yani manası açık olan ayetleri dahi anlayamazsınız diyenler var. Mesela bir tane mecaz ayet söyleyeyim. İşte Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Veya kıyamet gününde onların elleri ayakları şahitlik edecektir. Ya Allah'ın elinden kasıt kardeşim biraz Allah akıl vermiş. 700-800 ayette aklını beynini çalıştır diyor Cenab-ı Allah. Ve aklını kullanmayanların ben diyor pisliğe gömerim diyor Yunus suresinde. Yani deve kuşu gibi toprağa gömersin aklını, çalıştırmazsın. Cenab-ı Allah aklını kullan diyor. Çünkü akıl nimeti vermiş Cenab-ı Allah. لَعَلَّكُمْ يَتَفَكَّرُونَ diye böyle aklınızı kullanın diyor Rabbimiz. İşte bizler de aklımızı kullanarak aslında orada çok basit yani Allah'ın eli onların ellerinin üzerinde. Allah'ın somut bir eli var mı yani? Gerçek. Yani yok. Allah'ın gücü kudreti. Az önce ifade ettik işte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Gökten yeryüzüne indirilmiş, arza indirilmiş bir ip var mı? Yok. Allah'ın ipi Kur'an'dır. İşte onların elleri ayakları şahitlik edecektir. Ya 21. yüzyılda, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yani işte şu an kaç yılında bilmiyorum keşfedildi sinevizyon ya da bilgisayar. Yani mazisi olsun olsun kaç yıl olsun hocam? Ya 100 yıl. Abartılı o da yani. Yani biz bir şey mesela atıyorum emniyetlik mesela bir durum olduğu zaman ne diyor mesela hırsız? Ben yapmadım diyor, yemin ederim diyor. Belki bundan 200-300 yıl önce olsaydı kandırabilirdi belki. Ama şu an teknolojinin bu kadar ilerlediği bir dönemde ben yapmadım diyemezsin. Diyor ki orada hemen yansıtıyorlar emniyette. İşte kuyumcu dükkanını soyuyorlar. Bak diyorlar sen bunu yapmışsın. Senin suçun tespitli.
Bakıyor orada işte elleri ayakları şahitlik ediyor işte. Yani Allah'ın akıl nimetini kullandığınız zaman, ama maalesef günümüzde bazı tarikatlar, bazı kurumlar buna özellikle mesela işte aklımı ben orada bıraktım diyor adam yani. Maalesef aklı, bu selefilik zihniyeti ne yazık ki aklı kullanmayı çok tercih etmiyor. Zaten sistemlerinde de bu var. Ama bizim Hanif dinimiz, bizim orijinal, saf, duru, berrak, özünde tevhid, adalet, akılcılık ve güzel ahlak temellerinin barındırıldığı Hanif dininde aklımıza Kur'an'dan sonra işte sahih sünnetle beraber akla olmazsa olmaz ihtiyaç var. Yani aklımızı kullanmamız lazım. Rabbimizin emirlerine, buyruklarına bu şekilde inşallah sahip çıkmamız lazım. Ve düşünmemiz lazım, tefekkür etmemiz lazım.